15 Temmuz şehitlerinin hepsi kahraman ama bir isim hafızalara kazındı. Darbeci generali öldürdükten sonra şehit olan Ömer Halisdemir'in kabrinde ziyaretçi yoğunluğu yaşandı. Edirne Kapı'da bulunan 15 Temmuz şehitliğinde de anma töreni düzenlendi. 15 Temmuz'daki darbe girişimi sırasında Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda darbeci generali öldürdükten sonra şehit olan Piyade Astsubay Kıdemli Başçavuş Ömer Halisdemir'in Niğde'deki kabri ziyaretçi yoğunluğu yaşıyor. 15 Temmuz'un simge ismi Şehit Halisdemir'in Bor ilçesi Çukurkuyu beldesinde bulunan şehitlikteki kabrini ziyaret edenler Kur'an-ı Kerim okudu, dua etti. Bazı vatandaşlar duygulu anlar yaşadı. İstanbul Valiliğince Edirne Kapı'da bulunan 15 Temmuz şehitliğinde anma töreni düzenlendi. Şehitler için dualar edilen anma töreninde aileler duygusal anlar yaşadı.
وجعلني من المكرمين.
Programda okunan Kur'an-ı Kerim'in ardından şehitler için dualar edildi. Anma töreni sonrası şehit mezarlarına karanfil bırakan protokol üyeleri şehit yakınlarına başsağlığı diledi.
من السماء وما كنا.